Bu videoda Minecraft'ta sadece komutlarla alınabilen blokları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca kısa bir hatırlatma, videoya like atıp abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Her neyse, iyi seyirler. Evet, kanala video hoş geldiniz. Ben Fatih. Arkadaşlar bugün size bu e, Minecraft'ta çok nadir olan blokları göstereceğim. Bu bloklar sadece komut bloğuyla alınabiliyor arkadaşlar. Evet, e, şimdi bunları size göstereyim arkadaşlar. Birincisiyle başlayalım. Ya da basitlerden başlayalım daha, daha doğrusu. Yapı boşluğu. Arkadaşlar burada bir tane yapı boşluğu var, tamam mı? Bunu görüyorsunuz, bak burada küçük böyle çizgi, çizgi şeklinde gözüküyor zaten burada. Bu yapı boşluğu arkadaşlar. Bunun amacını tam olarak ben de bilmiyorum yani. Bunun amacı bir çok şey yani. Arkadaşlar yapı boşluğunu böyle buraya koyduğunuzda hiçbir şey gelmiyor. Ya aslında geliyor. Yani şurada. Bu havada böyle bir şey bu, tamam mı? Adı üstünde yapı boşluğu olduğu için arkadaşlar bu bunun içinden falan geçebiliyoruz böyle, bakın gördüğünüz üzere. Bunu herhangi bir mob üzerine deneyelim hatta. Yapı boşluğu burada. Şimdi buraya inek spamlayacağım. Bakın gördüğünüz üzere inek de bunun içinden geçebiliyor arkadaşlar. Evet, bu yapı boşluğu Ee, tam olarak ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu yapı boşluğu sayesinde böyle suyu vesaire böyle tutabiliyoruz. Havada vesaire. Bunu aynı şekilde lav için de geçerli. Lavı da böyle tutabiliriz. Mesela şuraya lav koyayım. Buraya, buraya, bir de buraya koydum ve gördüğünüz üzere lavı da böyle bu şekil tutabiliyoruz. Burada su da var. Ve ayrıca bu bloğun içinden dediğim gibi geçebiliyoruz. Yani yapı boşluğu bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bunun komutu da basit. Hemen give EngiError, yani kendi ismimi yazıyorum. Minecraft, ee, Minecraft neydi? Structure Void. Aynen öyle, Structure Void. Tabi bu arkadaşlar bu komutlar vesaire Java için geçerli. Bedrock için ee, geçerli mi? O, o konu hakkında çok bir fikrim yok. Hemen, her neyse hemen diğer bloğumuza geçelim. Bunları son ikiye, yani bunları şu şeye sona saklayacağım. Bunlar çünkü çok gelişmiş e, bloklar. Bunlar harbiden ben de pek anlamadım araştırırken. Şimdi diğer bloğumuza geçelim arkadaşlar. Işık. Işık arkadaşlar bildiğimiz yani ışık veriyor. Şöyle göstereyim mesela. Şurayı kıralım. Mesela burası, tamam mı? Çok karanlık bir yer. Şöyle bayağı karanlık gördüğünüz üzere. Ben buraya ışık koyduğumda buraya yani bildiğimiz ışık bloğu koymuş oldum ve bu kayboluyor ve bunun içinden de geçebiliyoruz arkadaşlar. Bunu böyle kıramıyoruz da, bakın gördüğünüz üzere kıramıyorum. Bu sadece ışığı elime aldığımda, yani bu ışık denilen şeyi elime aldığımda kırabiliyorum. Gördüğünüz üzere Kayboldu. Bunu şöyle ayarlayabiliyoruz. Sağ tık yaparak buna böyle sıfır beş oldu bu. Şu an ne oldu pek anlamadım. Galiba söndürdük. Evet, böyle gittikçe ışığı artıyor arkadaşlar. on sekiz oldu. dokuz oldu. Yani arkadaşlar bunun şeyini ben tam anlamadım, modunu ama e, bu da aynı bu şekil çalışıyor. Bunu alma komutu da basit. Hemen arkadaşlar give e, EngiError kendi ismim yani. Siz kendi isminizi yazacaksınız oraya. Direkt light yazsanız da zaten alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi light. Dümdüz light. Evet, bir diğerine gelelim, bariyer. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bariyer arkadaşlar, hatta e, bunun kardeşi olan structure void yani yapı boşluğu. Bu ikisi aslında zaten aynı görevi şey yapıyor, devralıyor. Bunun içinden geçemiyoruz. Bu bildiğimiz blok aslında, görünmez blok. Bu da görünmez blok e, ama içinden geçebiliyoruz. Bu, bu da işte ne bileyim böyle suyu, lavı falan kesebiliyor. Bunun başka bir yararı var mı? Ben, ben de çok bilmiyorum ama bu da aynı bu şekilde arkadaşlar. Bariyer de aynı şekil. Böyle e, burayı mesela kapatırsanız geçemezsiniz falan yani. Bildiğimiz blok ama yani görünmez tamamıyla. Evet, gelelim bir diğerine arkadaşlar. Komut bloklu vagon. Evet, çok ilginç değil mi? Şöyle bir şey görmek bir garibime gidiyor benim açıkçası. Bu hani ne bileyim chest'li vagon görürsün, eyvallah. Ha bak chest'li vagon, hadi hunili. Ondan sonra o, ocaklı mı? Bu ne lan? Ocaklı mı? Bir dakika, ne alakalı lan? Ocaklı vagon var. Ocaklı vagon ne alakalı lan? Ben bunu ilk defa görüyorum. Bunu da aynı şekil komutla alabiliyorsunuz. Bunu e, envanterden alamıyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu da arkadaşlar işte bildiğimiz komut bloğu. Burada gördüğünüz gibi bakın burada output kısmı var. Burada aynı mesela e, time set e, midnight yazalım mesela. Evet. Şurayı aktif edelim. E, etkinleştirici ray koydum. Şimdi çalışabilir. Evet, gördüğünüz üzere bunun üzerinden beş yüz milyon kere tabii geçtiği için oyunu gece yaptı. Çünkü time set midnight e, yaptık bunu. Bunu bu şekilde arkadaşlar böyle sistemlerde kurabilirsiniz. Bu harbiden çok önemli aslında bir açıdan. Evet, gelelim şimdi bir diğer farklı alete. Yani bu oyuna kaçıncı sürümde geldi bilmiyorum. Benim, benim de o konu hakkında çok bir fikrim yok. Ama arkadaşlar bu e, çubuk özel bir çubuk. Sıradan bir çubuk değil. Öyle ne bileyim arkadaşınızı vurduğunuzda böyle anasının nikahını uçuran çubuklardan vesaire de değil. Arkadaşlar bu çubuk debug stick diye geçiyor. Yani hata ayıklama sistemi, şey hata ayıklama çubuğu diye geçiyor. Hayır, hata ayıklama sistemini. Bunun arkadaşlar e, yapı bloklarını veya herhangi bir bloğu veya ne bileyim aklınıza gelecek bütün blokları ne, ne kadar şekli şemali varsa değiştirebiliyorsunuz. Mesela merdiven mesela şu an bu versiyonunda ya. Ben buna sağ tıkladım. Gördüğünüz üzere bunun yönünü değiştiriyor. Ben buna şimdi modunu değiştireceğim tabii ki de. S-, e, Sol tık yaptım. Tamam, şu an sol tık yaptım ve modu değişti. Şimdi ben buna tekrar sağ tık yaptım da, lan dur bir dakika olmadı. Ben buna sol tık yaptım arkadaşlar. Evet, health bottom diye bir şey çıktı. Şu an bunun modu değişti. Şimdi sağ tık yapalım. Evet, gördüğünüz üzere bu böyle değişiyor. Buna bir daha tıklayalım. Shape, Strafe diye seçildi diyor arkadaşlar şimdi aşağıda. Şimdi yine sağ tık yaptığımda evet, gördüğünüz üzere bu şu an böyle oldu. Bunu normalde tek başına böyle yapmak zor aslında yani. Bunu tek başına böyle yapamazsınız diye biliyorum. Bunu böyle böyle falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu bir bloğun versiyonlarını falan değiştiriyor tamamıyla. Mesela Waterlogged, bu da şey yapıyor arkadaşlar. İçine su koyuyor, bakın gördüğünüz üzere. Bu da bu şekil bir şey arkadaşlar, böyle buraya su koyduk. Bunu böyle istediğim kadar değiştirebilirim. Bu tabii bu kadar modu varmış. Bakın gördüğünüz üzere. Bu şekilde arkadaşlar. Bazı bazı bloklar var tabii. Mesela kırmızı yün. Bunda evet hiçbir şey yokmuş tabii ki de. Hiçbir özelliğe sahip değil diyor. Mesela başka hangi blokta olabilir? Evet, yataklar aslında ilginç. Yataklar bayağı ilginç. Yataklarda arkadaşlar e, tabii bir dakika. Şu, heh, eğilerek yapacağız. Bakın gördüğünüz üzere yatağı buga soktum <laughs> arkadaşlar. Bu şu an çok enteresan bir şey oldu. Yatağı bu arka tarafını e, yüz seksen derece de şey yaptım arkadaşlar. Çevirdim. Ve bakın böyle bir şey oldu. Sonra bir daha çevireyim, bakın. Bu sefer böyle bir şey <laughs> oldu. Yatağın arka tarafındaki blok e, yönünü değiştirdim. Bunu böyle değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu modunu değiştirelim. Foot oldu mesela. Bak, bakın görüyor musunuz <laughs> mesela? bu, bu ne lan böyle falan diyebilirsiniz yani. Bakın gördüğünüz üzere. Sonra bunu bir daha seçelim. Occupied. Occupied ne oluyor ben de anlamadım pek olarak. Sonra bir daha seçelim. Facing. Facing'de de değiştirelim abi. Ve evet gördüğünüz üzere yatağın arkadaşlar çift yönlü yatak yaptık arkadaşlar. Bu, bu yatakta uyuyabilmek için bilmiyorum herhalde bunda uyuyamazsınız oğlum, bu ne böyle. Evet mesela arkadaşlar e, çimen bloklarını değiştirebiliyoruz. Bakın gördüğünüz üzere snowy, yani karlı şeyine çevirebiliyoruz tabi. Üzerinde kar olmadığı için bu şekil gözüküyor. Evet, gelelim işin en karmaşık yönüne. Şimdi ilk olarak Jigsaw'la başlayalım arkadaşlar. Yani yapboz bloğu. Bunun komutu da aynı şekil basit. Give, yine kendi ismimi yazıyorum. Sonra Jigsaw yazıyorum. Normal Jigsaw yazarsam da alabilirim veya Minecraft iki nokta üst üste Jigsaw'de yazaraktan alabilirim arkadaşlar. Bu komutları açıklama linkine koyabilirsem koyacağım arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazdığımda gördüğünüz üzere bakın alabiliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bu bloğun amacı ne biliyor musunuz?
Bu blok arkadaşlar Minecraft'ın e, dosyaları içerisinde e, köylülerin evlerinin vesaire şeyleri var, yani yapıları var. Mesela mesela siz herhangi bir e, şey yaptığınızda, seed açtığınızda e, herhangi bir köy oluşuyor değil mi? Bakın mesela ben burada da ben mesela bu dünyayı açtım ya. Bu dünyayı açtığımda burada bir köy oluştu gördüğünüz üzere. Ve bu köyde arkadaşlar bu, bu gibi evler var. Bu evlerin arkadaşlar tabii ki de şeyleri var, dosyaları var vesaire. Bu Jigsaw'de arkadaşlar aslında bir nevi e, bu evleri falan yapmamızı sağlıyor. Mesela arkadaşlar bu ev var ya, mesela bu evin kendisine ait bir dosyası var. Minecraft'ın data pack'lerin içerisinde vesaire. Dünya oluşurken bu e, Minecraft evleri de e, kendiliğinden tabii şey yapıyor, oluşuyor. Bu şey sayesinde arkadaşlar datapack e, şeyinin içerisindeki e, ne bileyim mesela kendimizin de kaydettiğimiz şeyleri şey yapabiliyoruz, e, yapıştırabiliyoruz buradan böyle seçerek. Evet arkadaşlar, bu şu an sokaklı, yani bayağı sokakları olan bir köy şeyi arkadaşlar. Hedef havuzunu yazdık. Burada gördüğünüz gibi bir dosya yolu belirttik. Village yani köy, plains e, yani bir yer şekli, bu köyün datapack klasörünün içerisinde vesaire var. Sonra streets yani sokak. Streets'te işte arkadaşlar ad kısmından street dosyasını bulduk. Hedef adını yine street yaptık. Ondan sonra burada seviyeler var arkadaşlar. Seviyeyi ne kadar fullerseniz o kadar manyak bir şey çıkar yani ortaya. Böyle mesela küçük bir köy yapmak istiyorsanız dört veya sekiz falan, ya sekiz biraz abartı olur da iki, üç veya dört vesaire yapabilirsiniz. yirmi yaparsanız muhtemelen Çin Seddi falan yaparsınız <laughs> muhtemelen. Çin Seddi ne alakalı? New York inşaat edersiniz. Ben sekiz yapacağım arkadaşlar. Burada böyle bazı şeyler var tabii. Buna bitti diyorum. Yani bitti değil de oluştur diyorum. Ama bir dakika, şuradan tekrar seçelim. Evet. Gördüğünüz üzere oluştur dedim. Ve evet, gördüğünüz üzere buraya bir köy yolu şey yaptık arkadaşlar. Bu bayağı kendisi yaptı aslında. Ve burada bazı bloklar daha oluştu. Bakın gördüğünüz üzere bayağı hayvan gibi jigsaw blok, bloğu oluştu. Bunların alayın içerisinde arkadaşlar bakın ok işaretinde nereye yapılacağını gösteriyor. Mesela buraya ev yapılacağını gösteriyor ve bunun kendi içerisinde bu kod zaten var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Village, Plains, Houses, Building Entrance falan filan. Buraya da mesela bunu fullersek, yirmi dersek bu bayağı malikane gibi bir şey oluşur buraya. Arkadaşlar yirmi diyelim, oluştur diyelim. Bakın gördüğünüz üzere buraya böyle bir ev yaptı arkadaşlar. Bakın Tabii bu biraz, e, koordinatları biraz şaşıyor arkadaşlar. Bunun, bunu biraz ayarlamak gerek. Bu biraz garip yani. Bunu ben de bilmiyorum tam olarak. Bu böyle biraz evi, ev mesela yerin içine gör-, girmiş gördüğünüz üzere. Bu da aynı bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir şey bu. Gelelim bir diğer bloğu arkadaşlar. Yani yapı bloğu. Yapı bloğu da arkadaşlar aslında biraz da, ee, bunun gibi bir şey ama pe-, pek de öyle değil. Arkadaşlar bu yapı bloğunu buraya mesela koydunuz, tamam mı? Mesela arkadaşlar siz buraya bir tane şöyle bir yapı yaptınız mesela. Şöyle bir şey yaptınız, tamam mı? Mesela böyle bir şey yaptınız. Siz böyle bir şey yaptınız mesela arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsunuz. Ee, bunu tekrar şöyle aynı World Edit'teki gibi bu şekil buraya burayı kaplayacak şekilde alıyoruz. Tabii bunu buradan değil arkadaşlar, şuradan almamız gerekiyor. Çünkü buradan alacak bu şekil. Şimdi buna geliyoruz arkadaşlar. Yapı adında girelim. Buna mesela patates diyelim. Evet, P yazamadık. Patates. Evet, patates P yazılmıyor lan. Ne, ne alaka? Ha, evet, büyük harf ve Türkçe karakter vesaire kabul etmiyor arkadaşlar. Space koyamazsınız. Buna patates boşluk koyamazsınız. Alttan tire koymanız gerekiyor. Böyle böyle yazmanız gerekiyor isimlerinizi. Ben buna patates dedim mesela arkadaşlar. Ne alaka ben de bilmiyorum açıkçası. Ha, bu şey. Arkadaşlar varlıkları dahil et. Bu, e, şu oluyor. Mesela seçtiğiniz bölgenin içerisinde kedi var veya koyun var veya ne bileyim herhangi bir canlı mob var yani. Bunları da dahil ediyor. Bunu açarsınız eğer tabii. Aa, evet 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 evet. Şimdi buldum arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bu mod kısmı arkadaşlar. Şöyle burayı arkadaşlar, burası köşe kenarı ya. Burayı köşe yapıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere burayı köşe yaptık, tamam mı? Ama bir dakika, buraya da aynı şekil, e, patates yazmamız gerekiyor. Bitti yazdık. Aynı gördüğünüz üzere burayı köşe yaptık arkadaşlar ve ismini patates koyduk. Bununla bunun ismi aynı os-, olması gerekiyor. Biz de buraya aynı şekil patates yazdık. <laughs> Ne alaka bilmiyorum, aklıma geldi öylesine. Şimdi arkadaşlar bunu da, ee, kaydet, aynen kaydet yapıyoruz. Kaydet kısmına geliyoruz. Ondan sonra bu da aynı şekil patates ve tespit et diyoruz. Yapı boyutu tespit edilemedi. Eşleşen yapı adlarına sahip köşeleri ekleyin. Allah Allah. Yapı adını normal patates yazalım sadece. Tespit et. Aha, evet. Tamamdır. Arkadaşlar buradaki ismin patates olması lazım. Yani yazdığımız isimle aynı olması lazım. Ve gördüğünüz üzere burayı komple seçtik arkadaşlar. Burası artık biz bu seçtiğimiz alanı istersek kaydedelim, istersek, ee, şey yapalım, paylaşalım. Yani bu aslında bir şematik arkadaşlar. Burayı kopyaladık ve burayı istediğimiz gibi kaydedebiliriz yani dosya olarak.
Bunu şimdi kaydetten, e, burada varlıkları da dahil et şeklinde buralara dokunmanıza gerek yok. Bunlar tamamıyla koordinasyondur vesaire, yapı boyutudur, cart curt, bunlara gerek yok zaten. Tespit etten bu otomatik yapıyor arkadaşlar. Ve, e, buradan varlıkları dahil et, yani koyundur vesaire, koyun moblarıdır vesaire, onları da dahil etme şey yapıyor, yani dahil ediyor işte. Buradan kaydet dediğimde arkadaşlar bu Minecraft, e, patates olarak kaydedildi diyor. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya geri gelelim. Mesela yükleme kısmına geldim. Yapı adına Minecraft patates yazıyorum arkadaşlar. İki nokta üst üste patates yazdım. Ondan sonra buraya sadece patates yazalım. Yükle. Allah Allah. Lan bunun komutu <laughs> neydi ya? O zaman bir dakika, bunun köşesini de belirtelim bari. Bunu arkadaşlar, e, buradan köşe moduna aldım. Bu artık köşe modu. Ve yükle dediğimizde evet olmuyor. Bir dakika, biz bunu kaydetmedik mi lan? Biz bunu kaydettik. Pate... Oğlum biz bunu patates diye şey yapmışız. Patates diye kaydetmemişiz. <laughs> Tamam arkadaşlar, bizim, e, benim yazım hatamdanmış. Buraya patates yazıyoruz. Ve aynı bu şekil burayı seçtik zaten. Buraya, e, yükle diyoruz ve yapısı için konum hazırlandı. Ne alakalı? Evet, konum hazırladı herhalde. Bir daha yükle diyelim. Aa, evet. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar kopyala yapıştır yaptık aslında bir nevi. Yani bu şekilde şey yapabilirsiniz. Bunu şu an Minecraft patates diye kaydettik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben de mevzusunu yeni çözdüm. Tekrardan anlatayım hemen hızlıca. Mesela burada bir tane yapım var. Aynı bu şekil mesela şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Mesela böyle. Mesela böyle bir tane yapım var arkadaşlar. Bunu, e, kopyalayıp, yani daha doğrusu bunu kaydedip dosya içeris-, dosya içerisinde kaydedip bunu mesela yayınlamak istiyorum. Başka insanlarla paylaşmak istiyorum dosya olarak. Bunu arkadaşlar geliyorum. Aynı bu, bu yere alıyorum. Bu kendi içerisine almıyor arkadaşlar. Şu blok itibariyle başlatıyor ve buradan böyle al, al, alacak arkadaşlar. Evet, bunu buraya koyduktan sonra arkadaşlar şöyle seçeceğim yere kadar gidiyorum. Evet, gördüğünüz üzere şu an bu şekil şey yaptık. Şimdi yine ne yapacağız? Aynı şekil buraya bir isim belirtiyoruz. Ne diyelim arkadaşlar? Mercimek yazalım.
Hayvan gibi toteme çorba yazmış, içeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Anam.
Evet, buraya mercimek yazdık arkadaşlar. Ondan sonra buraya kaydet kısmına geleceğiz tabii ki de. Ama burası bir kalsın arkadaşlar. Buranın ismine mercimek koyduk. Burayı da arkadaşlar köşe moduna alıyoruz ve mercimek. Evet, buraya da mercimek dedik ve buraya da mercimek dedik. Ve arkadaşlar, e, tabii bu Minecraft şeyini almış, bir dakika. Mercimek yazıyoruz arkadaşlar. Ve tespit ete tıkladığımızda evet, otomatik olarak bakın alıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere bu, e, <clears throat> Bu alan buraya, yani buradan başlamıyor. Bu bloktan başlamıyor. Bu bloktan başlıyor ve bu bloğun, yani bu koyduğumuz, e, yapı bloğunun bir blok üstünden başlıyor. Yani eğer siz bunu buraya koyarsanız buradaki yeri unutun arkadaşlar. Burayı almayacaktı yani. Bu şekil kopyalanacaktı, size söyleyeyim yani. Şimdi buraya aynı şekil kopyaladık. Yani daha doğrusu seçtik. Bunu arkadaşlar kaydet kısmından bunu mercimek diye şey yaptık. Bunu, ee, eğer tabi şey varsa, hatta aynen bunu, bu, bununla örnek olarak koyalım arkadaşlar. Koyun alalım mesela. Mesela şöyle koyunlarımız var abi. Tamam mı? Sonra bunu varlıkları da dahil et dedim ve kaydettim. Evet, bazıları içinden çıkıp gitti tabi ama şunu kaydetmiş olabilir, her neyse. Ondan sonra arkadaşlar bu Minecraft iki nokta üst üste mercimek olarak kaydedildi dedi. Şimdi ben bunu sadece bir tane buraya koyuyorum. Buraya geliyorum. Buraya mercimek yazıyorum arkadaşlar. Buraya yükleme kısmına tabii ki de varlıkları dahil eti açıyorum. Buraya mercimek yazdım. Varlıkları dahil et dedim ve yükle dediğimde arkadaşlar, evet, konum hazırlandı dedi. Ay buraya yapacak yapacağım dedi. Yani buraya tam buraya mı koyayım reis dedi. Ben de evet dedim ve buraya tekrar yükle dediğimde ve gördüğünüz üzere buraya geliyor arkadaşlar. Ondan sonra varlıkları dahil etme diyorum ve yükle diyorum. Evet, burayı seçti arkadaşlar. Burayı yükleyeceğim dedi. Koyun sen bir çekil oradan. Ve buraya tekrar yükle dediğimde evet, bu sefer koyunlar gelmedi. Sadece yapının kendisi geldi arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu bloğun amacı da bu. Evet arkadaşlar, bu, e, bloklardır vesaire, aletlerdir vesaire bu şekilde. Aa evet, tabii son bir şey daha kaldı. Onu da hemen göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar Survival'a geçtiğimizde burada gördüğünüz üzere bir tane kitap işareti var. Bunu e, hiç düşündünüz mü lan, acaba bu gerçekten var mı? Yani envanterde taşıyabildiğimiz versiyonu var mı? Evet arkadaşlar, var. Bunu, e, slash give, yine kendi ismimizi yazıyoruz arkadaşlar. Veya at p de olabilir. Ben hatta at p yazayım arkadaşlar. Bu en yakındaki oyuncu, yani bizi şey yapacak. Her neyse, buraya arkadaşlar Minecraft iki nokta üst üste arkadaşlar buraya slash give at p Minecraft knowledge book yazıyoruz. Buraya enter'a bastığımızda evet, ilim kitabı olarak geliyor. Bunu kendi envanterimizde taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Survival'a geçtiğimizde de gördüğünüz üzere bakın kitabın kendisi aynı şekil burada var. Bakın gördüğünüz üzere. Bunu bu şekilde taşıyabiliyorum arkadaşlar envanterimde. Tabii bunu kullanamıyoruz. Hatta kayboldu envanterimden. Niye kayboldu bilmiyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.